Out of my mind, out of my mind. Too many times, too many times. My love.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yol hancı ben yolcuların hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. 26 Eylül. Vay be. Üçüncü geçici vergi dönemini de yedik be. 4 gün sonra geçici vergi için dönem kapanacak. Ondan sonra hesaplar, kitaplar görülecek. Tabii ki de bu sırada Ekim ayında yoğun bir çalışma temposu beni bekliyor olacak. Zeytinburnu'nda ufak bir işim var, oraya geçeceğim. Ufak bir işimden kastım yani gözlük siparişi verdim de gözlüğümü alacağım. Gözlerim bozuk. Sağ 2.75, sol 0.75. Yani bozuk. O yüzden gözlük kullanıyorum. İşimiz gereği sürekli bilgisayar başında olduğumuz için bir de çocukluktan gelme göz bozukluğu. Göz önemli aga. Hele ki yaş belirli bir saatten sonra mutlaka istiyor. Anlıyorsunuz. Mesela sol gözümü kapatıp sağ gözle gözlüksüz bakmayı denediğimde yazıları okuyamıyorum. O hale gelmiş gözüm. Sağ gözü kapattığımda sol gözle görüyorum. Sol fena değil. 0.75 oran güzel. Ama 2.75 yemiyor. Telefonu mesela yakından göremiyorum. Ama boş yere demiyoruz işte. Dedeye sahip çıkalım diye. Yaşlanıyoruz artık.
Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
En güzeli valla gözünüz bozuksa öyle anlayabilirsiniz yani. Hangisi hangisinden daha bozuk veya onu çok net anlayabilirsiniz. Bir gözünüzü kapatıp diğer gözle bakacağınız. Ondan sonra diğerini kapatıp öbür gözle bakacağınız. Hangisini daha iyi görüyorsunuz anlayın ki diğeri bozuk. Ne dedim ben? Ya bir gözlük siparişi verdik. Anasını satayım. Halkalı'da gittim sordum. Aynı gözlüğü 650 lira dediler. Koşarak kaçtım oradan. Zeytinburnu'nda sordum 250 lira dediler. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Hani 650 olsun, taş çatlasın 600 olsun veya 550 olsun. Abi 250 nerede, 650 nerede ya?
Camdan cama kaliteyi değişiyor biliyorum. Camdan cama, cam en %90-95 oranında ışınları geçirmeyen camdan aldım. Normal camlar var, onlar en uygunları. Ondan almadım. Sürekli bilgisayar başında olduğum için. Dedim bir kere mi geliyoruz dünyaya? Bastım parayı. 2 senede bir devletten muayene hakkınız var. Bilmeyenler vardır mutlaka. Gidip gözlerinizi tedavi ettirebiliyorsunuz. Tabii oradan doktordan numara alıyorsunuz. O numaranın da aldığınız reçeteyle 10 günlük bir süreniz var. Gidiyorsunuz bir gözlükçüye. O reçeteyi vererek gözlük alabiliyorsunuz. Ama tabii ki gözlüğün fiyatının tamamı değil. Çerçeveden 30 lira, camdan 30 lira indirim. Toplam 60 lira indiriminiz oluyor sadece o reçete sayesinde. Gidip 300 liralık çerçeve beğenirseniz 30 lirasını eyvallah, 30 lirasını düşersen ne olur? 270 lira o çerçeveyi yine ödeyeceksin demek. Bedava değil. İyi mi indirim, kötü mü siz karar verin. Benimki de öyle bir durum oldu. Normalde devlet indirimsiz 350 idi. 60 lira devletin indirimiyle birlikte 290, biraz pazarlık 250. İşi of çok kesiyor. İşi tatlıya bağladık. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü ah, bir ben mi omuzladım? Oy. Dersen ki Zeytinburnu'nda ne işim var? Ben bir eski Zeytinburnu çocuğuyum. Evet. Hala öyleyim de eski demeyelim o zaman. Ama hani artık Zeytinburnu'nda oturmadığım için. Çünkü artık Zeytinburnu, Zeytinburnu değil. Birleşmiş Milletler. Tüm ülkelerin nüfusunu içinde barındıran küçük bir Birleşmiş Milletler. Krallık gibi düşün. Her türden insan var. Ama 4 senedir Zeytinburnu'nda yaşamıyorum. Çünkü taşındım. Taşınmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi Kızlarımı doğru düzgün bir parka götüremem veya aşağıda sokakta oynatamam. En son herhalde biz oynamışızdır Zeytinburnu sokaklarında. Misket, ne bileyim, maç, futbol maçı. Bizden sonra çok değişti, çok. Bizim zamanımızda öyle sokaklarda her sokak öyle asfaltlı masfaltlı falan da değildi. Ve çok araba yoktu. Çok az araba olurdu sokakta. Topraktan olurdu yerler böyle. Çivi oynardık, çivi. Çivi oyununu bilir misiniz? Bilmiyorum. Çivi. Hele ki hafif yağmur yağsın, o toprak ıslansın bak. Hafif böyle of. Çivi çok güzel oynanır o havalarda. Misket zaten vazgeçilmezimizdi. Bir de çift kale maç yapardık. Düşün. Tek kale de değil, çift kale maç yapardık. Abi kardeş sevgi saygısı vardı. Haliyle atıyorum maç yapacağımız zaman mahallede bir tane araba olsun. Aracın sahibini tanırdık. Rica ederdik. Abi arabayı çeker misin? O da sağ olsun kırmazdı. Gidey. Şimdi evet, buradan girebiliriz. Zeytinburnu sen çok yaşa. Canım feda olsunsa. Ulan Zeytinburnu Spor var mıydı be? Anasını satayım. En son 3. ligdeydi bilmiyorum. Amatöre. Aa pardon, amatöre de düşmüştü galiba. Bir ara asansör takım gibiydi. Bir birinci lige çıkıyordu. Ertesi sene düşüyordu ikinci lige. Ertesi sene bir daha şampiyon oluyordu. Birinci ligden ziyade ikinci lig maçları çok güzeldi Zeytinburnu'nun. Çünkü direkt şampiyonluğu oynadığı için her maç ya galibiyet ya beraberlik falan gibi. 6-0'lar, 4-0'lar, 5-0'lar rakiplere karşı bu skorlar alınırdı böyle. Ama tabii birinci lige şampiyon olarak çıkardı. Orada da tam patates olurdu. Ondan sonra düşerdi. Şimdi hiç çıkamaz oldu. Artık en dipte herhalde, bilmiyorum. Hangi ligde olduğunu bilmiyorum yani. O denli. Ey gide. Çocukluğumuz Zeytinburnu'su çok güzeldi be. Şimdi hakikaten yemin ediyorum hem kalabalık hem karışık. Gerçi sadece Zeytinburnu mu? Her yer böyle de. Üzülüyor insan yine de be. Lan baban da mı şofördü be? Evet, babam da şoför. Yani şoförlüğü var. Mesleği şoförlük değil ama şurada yıkılan bina vardı. Daha kaç sene oldu? Kur'an sitesi vardı burada. Bilmiyorum. Şurası benzinciydi. Ön taraftaki inşaat. Arka taraftaki inşaat da Kur'an sitesiydi.
Anasını satayım, yok böyle bir şey ya. Bu kadar ihmalsizlik olur mu? Senelerce o bina yan durdu burada. Gelip yıkmadılar. En son birkaç kişiye mezar oldu. Yıkıldı, bir anda yıkıldı. Hiçbir şekilde güvenlik önlemi alınmadığından. O sırada kaldırımdan geçen, hatırladığım kadarıyla yaşlı dedeyle bir tane torunu vardı. Yani bu kadar olmaz. Senelerce şu bina yan yattı ya. Senelerce. Yan yatık durdu yani. Şurada benzinci vardı. Bak benzinciyi de yıkmışlar şimdi. Toplu bir şey yapmışlar. Hepsi birbirine bitişik bir şekilde duruyor. Neyse ben şu gözlükçüye gideyim çıkayım da. Ondan sonra bakarsınız açarım. Hadi görüşürüz. Evet, Zeytinburnu dönüşü motovloğa devam kaldığımız yerden. Ne diyorduk en son? Zeytinburnu hakkında konuşuyorduk birazcık. Dediğim gibi gözlüğümü aldım. Numara büyüyünce haliyle gözlükte büyümüş yani. Kendiliğinden büyümüş. Şey değil ki bu. Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur hesabı. Biz de bakmadık uzun süre. Hep aynı numara gözlük kullandık ama tabii yaş da ilerledikçe haliyle ve sürekli bilgisayar başında gözler gitgide bozuluyor. Sağ gözüm 2.75'e çıkmış. Sol gözüm 0.75'e çıkmış. Hesap edin. En son ben sağ 1.5, solda 0.50 biliyordum. Yani 1.5'tan 2.75'e çıkmış. Artık bilmiyorum hani o zaman yanlış mı ölçtüler, doğru mu ölçtüler? Şimdi neyse 2.75 gözlüğü aldım. Zaten gözlük camı daha başta kendini belli ediyor. Kalın. Önceki kullandığım numaraya göre. Kalın. Ve haliyle ilk taktığınızda numara da büyüdüğü için bir gözünüz şaşırıyor. Yani ne oluyor lan falan gibi oluyor. Böyle bir yapabilirsem ekrana bir bulanık görme gibi bir durum oluyor sanki. Bulanık değil de hani baş dönmesi gibi. Bundan böyle gidiyor geliyor sanki böyle. Hafif bir baş dönmesi yapıyor bir süre. Çok az. Ama tabii gözdeki mercek de haliyle kendini bir zaman sonra o göze alıştırıyor. 2.75 az değil. 0.75 ya fena değil o. Ama 2.75 fazla ya. Fazla, neyse. Artık yaş zaten 40'ı geçtik artık. Birkaç sene daha geçsin. Herhalde çizdiririz. Gözümüzü çizdiririz. Gözümüzü yani <laughs> gözümüzü çizdiririz. Göz, Z ile. Alfabenin son harfi. Z ile gözümüzü çizdireceğiz. Allah'tan Her harfi söyleyebiliyoruz. Söyleyemesek ne bakacağız? Kalkıp da bu yaştan sonra çizdireceğiz demek de. Evet, o yani iyi bir çözüm olabilir. Çünkü zaten bu göz çizdirme muhabbetini belirli bir yaştan sonra öneriyorlar. Hani erken yaşta buraya park ettik, bekliyoruz. Dur bakalım. Kaldık burada. Şuradan gitsek nasıl olur? Evet, burası daha fena değil. Dur canım benim. Ops. Şuradan geçelim. Buraya geçsek. Burada kalacağız. Belirli bir yaştan sonra öneriyorlar göz çizdirme muhabbetini. Ama erken yaşta önermiyorlar. Yani buradan gözü bozuk arkadaşlarımız varsa erken yaşta arkadaşlar gözünüzü çizdirmeyin. 40'ından sonra öneriyorlar. Öyle okudum. Çünkü çizdirdiğin gözün tekrardan aynı duruma gelmesi muhtemelmiş. Erken yaşlarda yaptırırsan eğer. O yüzden birazcık ihtiyarlayın. Orta yaşı bulun. Orta yaşı da geçin hafiften böyle 40. 41'iniz olsun şöyle bir. Maşallahınız olsun. Ondan sonra bakarsınız duruma göre. Evet, ne diyordum? Yani Zeytinburnu, ben doğma büyüme Zeytinburnu'luyum. Ve 4 sene öncesine kadar Zeytinburnu'nda yaşadım. Haliyle de ondan sonra da taşındık Bahçeşehir'e. Geç hadi, sen de geç hadi. Zeytinburnu'nda kaldığım sürede ben Veliefendi'de oturuyordum. Veliefendi Mahallesi'nde oturuyordum. Evim hala orada. Şu anda kirada. Yeşiltepe'ye çıkana kadar yaklaşık 150-200 metre gibi bir mesafe var. Düşün, Yeşilköy'e, ama Yeşilköy nereden çıktı? Yeşiltepe'ye çıkana kadar yürüyerek, yani yolda şiven değişiyordu. Doğru düzgün, çünkü Türkçe konuşan adam yok. Afganı var, Türkmeni var, Iraklısı var, İranlısı var, Suriyelisi var. Karman çorman. Birleşmiş Milletler'den dediğim kastım bu. Hani öyle kalkıp da sokakta bir Alman'a bir Fransız'a rastlamıyorsun. Daha çok dediğim gibi buralara rastlıyorsun. Bu insanlara rastlıyorsun. Maşallah bir bolluk var bugün de, dur bakalım. Hem polis arabası hem motor. Herkes bağırıyor anasını satayım. Saldırın, saldırın, saldırın. Bu taraftar için saldırın. Hey, hey. Kayra Project and Heavy Transport. Biliyoruz da konuşuyoruz. Bak burada Alp Lojistik İstanbul. Ya bu tır muhabbetleri burası da çok sakat. Buranın tam birleşme yeri. Bir de yasak öncesi Bunlar bu yolu çok kullanıyorlar ve çok trafik oluyor. Bak direkt bunlar 3. köprüye. Dur canım benim. Oley çık hadi. Ben sana müsaade edeyim. Yoksa sen çıkamayacaksın. Haliyle 1. ve 2. köprü kapandığı için büyük araçlara, tırlara mecbur tabii. Ne yapacaksın? Hoş. Böyle bir durum. Zeytinburnu'nda eski Zeytinburnum çok güzeldi ya. Vallahi çok güzeldi. Hele ki 20'li yaşlara kadar olan Zeytinburnum çok güzeldi. Vallahi çok güzeldi. O zamanları özlüyorum yani. O zamanlar dediğim yaşlarda hani 2000'li yıllar. Ne zaman askere gittim geldim. 2002'de gittim askere. 2004'te geldim. Ondan sonra birçok yer bozuldu gerçi. Sadece Zeytinburnu değil de. Ama Zeytinburnu çok bozuldu. O ekstra bozuldu. Çünkü konumu itibariyle çok güzel bir yerde. Coğrafi olarak hem deniz kenarı hem merkezi yer. E5'e yakın falan. Tren yolları, ne bileyim AVM'ler falan olsun. Zeytinburnu güzeldi ama karıştı. En basiti şöyle şey biçeyim. Evimden ilk çıktığım zaman sahibinden kiralığa koydum. Yani 10 kişiden 8'i zaten Türk değildi. Öyle söyleyeyim sana. Harley eşliğinde gidiyoruz bakalım, dur. Harley motosiklet güzel motosiklet de. Çok bağırıyor be. Ben sesten yana değilim ya. Egzoz hani çok bağırtmak taraftar değilim. Egzoz şahsen benim sıfır bir Kuba Superlight'ım olmuş olsaydı ben o egzozu deldirmezdim. Yani bunun sesi kötü mü? Benimkinin sesi de kötü değil. Çok fena değil. Hani iyi bir sesi var. Normal dozajında. Ulan konu nereden nereye geldi ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Şimdilik mutlu kalın. Motosiklet alın. Motosikletle kalın. Bay bay.